Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size soğuk ayran aşı çorbası yapıyorum. Ee, çok güzel oluyor. Soğuk ayran aşı çorbası sıcak yaz günlerinde buz gibi içinizi ferahlatıyor. Süzme yoğurtumuzu aldım. İçine kuru nanemi ekledim. Ee, hemen biraz suyundan ilave ediyorum. Çorbamız dört kişilik. Ee, çorbamızın içine biraz süzme yoğurt, nanesi, ee, daha sonrasında buğdayımızı ekleyeceğim ama önce yoğurtumuzu biraz inceltiyoruz. Hemen bu şekilde. Hemen şöyle biraz inceltelim. Evet. Çok güzel oldu. Akşamdan ıslatıp haşladığımız aşurelik buğdaylarımızı biraz soğuttuk. Onu ilave ediyoruz. Şu şekilde. Hemen bakalım ne kadar daha ilave edebiliriz. Bu ilave gayet güzel. Sonrasında pişirilmiş, doğranmış pişirilmiş kabaklarımız. Bu tarifi arkadaşımdan aldım. Hataylı kendisi. Hatay'da bu şekilde yaptıklarını söylediler. Ee, çok güzel oluyor, ferah oluyor yaz günlerinde. Dene dedi Yeşim Hanım. Ben de şu anda deniyorum. Hep birlikte tadına bakacağız. Daha önce hiç yapmadım. Şu anda ilk defa yapıyorum. Farklılık olarak da semizotu. Doğranmış, kıyılmış semizotumuzu atıyorum. Biraz kıvamımız koyu oldu. Ben tekrardan soğuk suyumuzdan koyuyorum. Tek fark soğuk ayran aşı çorbasının içinde buğdayın yanında nohut yok. Ee, kabak, dereotu ve e, semizotumuz var. Tuzunu unuttuğumu düşünmeyin. Yoğurtuma nanemi eklerken tuzunu da eklemiştim sevgili takipçilerim. Bu arada kanalımı beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bana nereden ulaşıyorsunuz merak ediyorum. Ben size Ankara'dan ulaşıyorum. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinize